Evet sevgili arkadaşlar, okul öncesi öğretmenliğinde öğretmenlik alan bilgisi sitesinde fen öğretimi ile ilgili üçüncü videomuzda sizlerle beraberiz sevgili arkadaşlar. Burada fen eğitiminde öğretmen rolüyle ilgili açıklamalarda bulunacağız sevgili arkadaşlar. Öğretmenler fen öğretimi ile ilgili etkinlikleri gerçekleştirirken hangi rollere bulunuyorlar, giriyorlar? Bu rollerden bazıları bizim için geleneksel yapıya uygun iken bazıları ise çağdaş yapının özelliklerini gösteriyor diyeceğiz. Şimdi burada öğretim etkinlikleri kapsamında bana en geleneksel fen öğretmen rolü hangisidir derse öğretmen öğretiyi sunan ifadesi. Ne demek öğretmen öğretiyi sunan dediğimizde gençler? Okul öncesi öğretim etkinliklerinde öğretmen konu ile ilgili açıklama yaparken öğretim sürecinde kullanacağı açıklamaları öğrencilerinin bireysel özelliklerine, yani gelişim özelliklerine uygun olarak onlara aktarıyorsa burada kullanılan öğretmen rolü bizim için sunan öğretmen oluyor. Sunan öğretmen. Dolayısıyla öğretim etkinlikleri kapsamında bizim için en geleneksel öğretmen rolü hangisidir dediğimizde aklımıza hangisi gelecek gençler? Öğretmen öğretiyi sunan rolü ya da ifadesi gelecek diyeceğiz. İki. Öğretmen gözlem yapan. Fen etkinlikleri kapsamında çocuklar ister ister yapılandırılmış fen etkinliği yapsın, ister yapılandırılmamış fen etkinliği yapsın. Öğretmen çocukların yaptırdığı bu etkinliklerde, yaptığı etkinliklerde çocukları sürekli olarak gözlemliyorsa burada öğretmenin kullandığı rolün adı öğretmen gözlem yapan olur. Öğretmen gözlem yapan. Yani öğretmen çocukların fen etkinliklerinde gerçekleştirdikleri deneyimleri ve öğrenme süreçlerini düzenli bir biçimde gözleme etkinliği gerçekleştiriyorsa bunun adı ne olarak geçiyor gençler? Öğretmen gözlem yapan. üç. Öğretmen katalizör. Katalizör kelime anlamı itibariyle aracı, harekete geçirici demektir. Aracı harekete geçirici. Eğer bir öğretmen gerçekleştirdiği öğretim etkinlikleri yardımıyla çocukların var olan zihinsel gücünü, zihinsel gücünü, problem çözme yeteneklerini, merak, keşfetme duygularını harekete geçirebiliyorsa burada öğretmen katalizör olur. Yani çağdaş öğretim etkinlikleri bağlamında kullanılan bir öğretmen rolüdür. Bunun adı ne olarak geçer? Katalizör öğretmen olarak geçebilir diyeceğiz. Temel amaç çocukların var olan zihinsel gücünü ne yapabilmek gençler? Harekete geçirebilmek, açığa çıkarabilmektir diye bir ifademiz olacak diyeceğiz. Tamam, önemli. Katalizör öğretmen.
dört. Öğretmen sorgulayan. Şimdi sen sorgulayan ifadesini gördüğünde aklına gelmesi gereken etkinliğin adı soru cevap etkinliği. Soru cevap etkinliği. Şimdi burada öğretmen fen etkinlikleriyle ilgili öğretim süreci içerisinde çocuklarını soru sormaya teşvik ederse, onlara sorular sorup sorularına cevaplar alırsa burada kullanılan öğretmen rolünün adı sorgulayan öğretmen olur. Sorgulayan öğretmenin metodolojik yöntemi nedir dediği zaman soru cevap öğretim etkinliği yardımıyla çocukların öğretim etkinliklerinin içerisinde bulunmasını, öğretime katılmasını sağlar diyeceğiz. Öğretmen, rehber, danışman. Sevgili gençler, rehber danışman öğretmen iki öğretmen profilini beraber kullanır. Bunlardan bir tanesi gözlem yapan öğretmen, diğeri ise sorgulayan öğretmendir. Yani bir fen etkinliğinde öğretmen çocuklarını öğretim etkinlikleri içerisinde gözlemlerken aynı zamanda onlara etkinlikler ile ilgili sorular sorup sorularına cevap almaya çalışırsa burada kullanılan öğretmenin adı rehber danışman öğretmen olarak kabul edilir. Rehber danışman öğretmen olarak kabul edilir. Dolayısıyla rehber danışman öğretmen iki öğretmen rolünü bir arada kullanan öğretmen profili olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. üç. Öğretmen değişimi gerçekleştiren rol. Tamam. Öğretmen değişimi gerçekleştiren rol diyeceğiz. Öğretmen burada çocuklarının fen etkinlikleri kapsamında bir düşünürmüş gibi, bir düşünürmüş gibi, bir problem çözücüymüş gibi düşünmelerini ve bu şekilde öğretim etkinliklerinde olmalarını ister. Yani aslında öğrenciler burada öğretmenleşerek öğretim etkinlikleri kapsamında risk alıp, sorumluluk alıp, karar alabilirse hangi uygulamayı gerçekleştirmiş oluyor? Öğretmen değişimi gerçekleştiren rol ifadesi olarak geçiyor. Burada öğretmen öğretim etkinlikleri kapsamında tutumlarıyla öğrencine yardımcı olmalı. Nasıl bir tutuma sahip olmalı? Pozitif bir tutuma sahip olmalı. Pozitif bir yönlendirmeyle öğretim etkinliklerini gerçekleştirmelidir diyeceğiz gençler. Öğretmen kuram geliştiren, öğretmen öğrenmeyi kolaylaştıran. Bakın gençler, şurada öğretmen öğrenmeyi kolaylaştıran dediğimizde sizden şunu istiyoruz.
Bir öğrenme öğretme ortamında yarattığınız ortam çocukların öğrenme sürecini kolaylaştırıyorsa bunun adı öğrenmeyi kolaylaştıran öğretmendir. Hani biz fen merkezinden bahsetmiştik ya, fen merkezinin çoklu öğrenme ortamına sahip olması, çocuklara deneyim zenginliği sağlayabilmesi, çocukların o etkinlikte öğrenme sürecinde sorumluluk alıp, risk alıp, karar alıp uygulayabilmesi, öğrenme ortamının düzenlenmesiyle ilgilidir. Bunun adı ne olarak geçer? Öğrenmeyi kolaylaştıran ortam olarak geçebilir ya da tanımlanabilir diyeceğiz. Ve öğretmen kuram geliştiren, sevgili gençler, biz burada kuram geliştiren öğretmen dediğimizde aslında yansıtıcı düşünen öğretmenden bahsediyoruz. Yani öğretmenler fen öğretim etkinlikleri kapsamında çocukların heyecanlı canlı tutabilmek için sürekli olarak kişisel ve mesleki gelişim ile ilgili kendilerini rejenere ederlerse, yenilerlerse, hatalarından dersler çıkartabilirlerse, mesleki anlamda sürekli kendilerini geliştirirlerse burada öğretmen kuram geliştiren olmuş olur. Dolayısıyla kuram geliştiren öğretmen aslında yansıtıcı düşünmeyi ne yapan öğretmendir? Bizim için etkili kullanan öğretmen olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir, ifade edilebilir diyeceğiz. Dolayısıyla bizim için en çağdaş öğretmen profillerinden bir tanesi kuram geliştiren öğretmen olarak tanımlanabilir diyoruz. Evet sevgili gençler, peki çocuklar feni nasıl öğrenir? Bunu size matematikte de anlatmıştım. Ama bizim fen etkinliklerinde kullandığımız bazı öğrenme deneyimleri var. Öğrenme deneyimleri. Bu deneyimleri hatırlıyoruz değil mi? Hangi deneyimler? Doğal deneyimler var. Hangi deneyimler? İnformal deneyimler var. Hangi deneyimler? Formal deneyimler var. Doğal, informal, formal. Matematik öğretimden hatırlamanızı istiyorum bunu gençler. Anlatmıştım size bunu. Doğal deneyimlerde çocuk ne ile etkileşime geçer? Çevre ile etkileşime geçer. İnformal deneyimlerde çocuk çevre ile etkileşime geçer fakat etkinliğin sonunda kim devreye girer? Yetişkin devreye girer. Yetişkin çocuğun öğrenme süreciyle ilgili bir hatası, eksiği, yanlışı varsa buna ilişkin ne sağlar? Geri bildirim sağlar. İnformal deneyimlerde yetişkin sürecin sonundadır. Formal deneyimlerde ise Etkinliği başlatan kimdir? Yetişkin. Yetişkinin yaptığı yönlendirmeyle çocuk çevre ile etkileşime girerek öğrenme gerçekleşir. Mesela bir okul öncesi öğretmeninin hazırladığı öğretim planına göre çocukların bu plana bağlı etkinlikler gerçekleştirmesi formaldir. Çocukların serbest zaman etkinliği içerisinde çıkıp doğayı incelemeleri, birbirlerine sorular sormaları, cevaplar vermeleri doğaldır. Çocuklar doğal bir etkinlik yaparken öğretmen sürecin sonunda devreye girip çocukların eksikliklerine, hatalarına, yanlışlarına ilişkin geri bildirim sağlarsa bunun adı ne olarak geçiyor? İnformal deneyim olarak geçiyor. Unutma, çocuklarda merak, keşfetme, araştırma, sorgulama becerisini en fazla destekleyen deneyimin adı doğal deneyim olarak geçer. Doğal deneyim. İnformal deneyimlerde çocuk var, çevre var, yetişkin en son var. Yetişkin ne yapar? Çocukların yaptığı çalışmalara geri bildirim verir. Çocuklar burada çalışırken büyüteçle yaptıkları bir gözlemde, yaptıkları gözlem ile ilgili hatalı bir öğrenme varsa yetişkin çocukları burada düşünmeye, çocukları tekrar sorgulamaya ya da hatalarını fark ettirmeye çalışır. Yetişkin süreci ne zamanda devreye girer? En sonunda devreye girer. Yapılandırılmışta ise bak dikkat et, etkinlik yetişkin tarafından başlatılır. Çocuk ve çevre yetişkinin hazırladığı öğrenme ortamında ya da yaptığı plana dayalı olarak öğretim etkinliği içerisine girer. Örneğin bir öğretmenin öğretim etkinlikleri kapsamında çocuklar için öğrenme ortamını düzenleyerek bu ortamda yaptığı planlamaya göre çocukların etkinlik gerçekleştirilmesi yapılandırılmıştır. Dolayısıyla buradaki etkinliklerde çocukların merak ve keşfetme duygusu tabii ki vardır ama doğal deneyimlere göre nedir diyeceğiz? Daha azdır diye bir ifademiz olacak gençler. Tamam, bu bizim için önemli. ÖSYM öğrenme deneyimlerini sever, sorar, aklınızdan çıkartmayın. Matematikte, matematikte olmazsa fende soru olarak karşımıza getirilebilir diyeceğiz gençler. Tamam, önemli bir kavram. Aklımıza bulunsun. Evet sevgili gençler, burada özellikle öğrenme deneyimleri kısmı ile ilgili ifadelere dikkat ediyoruz. Mesela bazı kuramcılarla ilgili ifadeler de sorularda bazen karşımıza gelebilir gençler. Mesela Reggio'da, yani Reggio Emilia yaklaşımında bizim piazza bahçelerimiz fen etkinliklerine çok etkin biçimde kullanılabilir. Sorgulayıcı öğrenme yaklaşımında özellikle çocukların merak ve keşfetme duygularının açığa çıkması sağlanabilir.
Piaget'e göre çocukların gelişim özelliklerine uygun bir fen eğitimi alması sağlanabilir. Montessori'ye göre çocukların öğretim etkinliklerinde onların düzey ve gelişimlerine uygun materyallerle fen öğretim etkinliği mutlaka ve mutlaka gerçekleştirilmelidir. Fen öğretim etkinliği mutlaka gerçekleştirilmelidir. Vygotsky'ye göre Vygotsky'ye göre yakınsak gelişim alanı ve yapı iskelesi, yakınsal gelişim alanı ve yapı iskelesi fen etkinliklerinde etkin biçimde kullanılabilir. GEMS projesinde çocukların müfredata bağlı olmadan fen etkinliklerini etkin biçimde öğrenebilmesi mantığı, yaratıcılığın ortaya çıkması süreci ön plandadır. STEM uygulamalarında ise bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik ile ilgili disiplinler arası bir anlayış kullanılmış olur diyeceğiz. Dolayısıyla birçok deneyim aslında fen etkinliğini ne yapmış gençler? Ele alarak öğretim kapsamında kullanmıştır diyoruz. Tamam. Evet sevgili gençler, üçüncü videomuzda tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda fen eğitiminde dikkat etmesi gereken ÖSYM'nin daha çok sorduğu kavramlarla ilgili bilgi vereceğiz. Ve dört videoda fen öğretimimizi tamamlamış olacağız sevgili gençler. Faydalı olması dileği duasıyla hadi bakalım çalışmaya devam.